Günaydın, kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar nasılsınız? Şöyle bir sabaha uyandık. Güneş vardı, kayboldu. Dün geceden evi topladım. Kahvaltıyı hazırlıyorum. Saat kaç? Saate bakın. Bu saatte kahvaltı hazırlıyorum ben. Genelde bu saatlerde <laughs> hazırlıyorum gerçi. Ee, Can sabah namazında uyumuş ya. Sabah namazını onu kaldırayım dedim. Baktım yok, bilgisayarda çalışıyor. Ee, namazı kıldı, direkt yattı. O yüzden onu uyandırmıyorum. Tabii uyandıracağım, yoksa bu gece hiç uyuyamayacak. Sabah kalkamayacak. Kısır döngüye gireceğiz. Kahvaltılıkları çıkardım. Ee, dün kayınvalidem menemen getirmişti. Menemen yapacağım. Bu akşam Sevda ablacığım, canım ablam, o gelecek. Ee, ona böyle güzel bir sofra hazırlayacağız sizlerle beraber. Birazcık da sürpriz olsun. Çünkü o bize her seferinde elinden, yüreğinden ne geliyorsa en iyisini yaptı. En iyi şekilde sundu. Hak ediyor gerçekten. Her şeyin en fazlasını hak ediyor. Ee, normalde Fatma'nın doğumuna gittiğim gün gelecekti bana. O gün Fatma'nın doğumu oldu. Ben acil bir şekilde gidince iptal oldu. Bugüne nasip. Ee, sarmaları şimdiden pişireceğim. Ben böyle sarmanın dinlenmişini seviyorum. Limon da yok. Birazcık limon kalmış. Onunla artık bugün çok güzel sizlerle beraber Meksika usulü taco yapacağız. Ama ondan önce kahvaltı yaparken sarmam pişsin istiyorum. Çayı ocağa koydum. Pancarlı ekmek çıkardım. Pancarlı ekmek bilenleri yoruma bekliyorum. Ben ilk defa kayınvalidemlerle tanıştım. Çok sevdim. Menemen yapacağım. Kahvaltı hazır olunca Can'ı kaldıracağım. Şöyle portakalları parçaladım. Can'a meyve suyu yapayım dedim. Malum geç yattı en azından. Ben de için Can'a derken böyle aman kocacı falan filan yorumlar geliyor. Can'a kendime, kendim tek başıma olsam tek başıma üşenirim yapmaya ama onunla kahvaltı yapacağım. Onunla oturup yiyeceğiz, içeceğiz diye insan daha farklı özeniyor. Tek başınayken ben bilmem, siz belki özenirsiniz ama ben o kadar özenmiyorum. Yani geçiştiririm genelde kendimi. Vallahi çayım demliyken kızlar Kur'an'ımı okudum. Hatta şeyini de bir dakika. Sayfasını da ayırmayı unutmuştum. Ee, buraya oturuyorum camın önüne. Çok böyle keyifli oluyor. Ee, gündüz tabii dışarısı çok gözükmüyor ama e, Can'a diyorum ki yazın şunlara böyle arabaların filmli camları var. Dışarıdan içerisi gözükmüyor ama içeriden mükemmel gözüküyor. Ay. Öyle bir cam filmi taktırsak nasıl olur diyorum. Bütün yaz perde açık böyle bahçeyi seyreder dururuz diye. Benim hoşuma gidiyor çünkü ben her gün burada oturup böyle Kur'an'ımı okuyorum. Çok seviyorum bu köşemi. Evet, menemenimi yaptım. Can'ı da uyandırdım. Pancarlı ekmeğimi ısıttım. Portakal suyumu çıkardım. Şöyle güzel servislerimle soframı açtım arkadaşlar. Gelin evini izliyorum. Can gelene kadar.
Canım anneannemciğimi arada buradan kontrol ediyorum. Balkon çamaşırı var mı yok mu diye. Can gelmedi. Ben iki dakika markete çıkıp hemen geri döneceğim. Şöyle bir lavaşa ihtiyacımız var ama içerisinde on iki adet varmış. Bu çok fazla. Şöyle yufka alsam bu da çok ince olur. Mecbur lavaş alacağım. Çok ihtiyacımız varmış gibi şöyle bir karışık derece aldım. Poşet taşıma alışkanlığı edinmem gerekiyor. Arkadaşlar Sevda ablam için e, spesiyel bir şey yapacağım. Sana özel spesiyelimi yapacağım dedim. Meksika usulü taco. Bunun için öncelikle fırınımızı yüz seksen dereceye alt üst sıcaklıkta bir ayar, hatta yüz elli de ayarlayalım. yüz seksen derecede elli e, yok pardon ya, yüz seksen derecede sekiz dakika pişireceğim. Şimdi şöyle bir lavaşa ihtiyacımız var. Bir kapak yardımıyla, böyle bir kase yardımıyla lavaşımızı böyle daireler şeklinde keseceğiz. Şöyle göstereyim. Hayatım daha önce yemedin değil mi? Hı. Şöyle ve e, bir muffin kek kalıbına ihtiyacımız var. Bu lavaşları şurada şöyle koyacağız. Şimdi tereyağı erittim. Bu çıkardığım kalıpların önüne arkasına bir güzel tereyağlar süreceğiz arkadaşlar. Bir de bu kısımla bunu da şöyle kek kalıbının içerisine koyduk. Hepsine sırayla aynı işlemi yapacağım.
Üç.
Evet, şöyle aralarına dizdiğim bu kalıplarımı yüz seksen derecede sekiz dakika pişmeye bırakacağım. Şimdi kızlar burada bir tane soğanı minnacık doğradım. Üstüne bir tane domates, mısır attım. Mısır aslında çok yakışıyor. Biraz daha atabilirim. Ee, aslında maydanoz da giriyor ama maydanozum yok. Çok da şey yapmayacağım yani. Olsa iyi olurdu ama şöyle E, limon tuzunu attım. Bu kenara aldık bunu. Şimdi ardından avokadoya geçeceğiz. Eğer ki elinizde olmuş bir avokadonuz varsa bunun yeşilini soymak çok çok kolay. Şöyle yeşilini kaybetmeden soyabilirsiniz. Kabuğu hemen kendini veriyor. E, pazarda tanesi on liraydı. Hepsi on liraydı. Ben de en büyüğünü aldım. Olmamıştı zaten. E, hemen peteğin yanına koyduk. Hemen oldu. Şöyle güzelce soyuyorum.
Üç.
Doğradığım avokadoları, şey soyduğum avokadoları ince bir şekilde doğruyorum. Doğradığım avokadoların üzerine karabiber ve üzerine karabiber atmaya devam edeceğim. Ama üzerine de limon sıkacağım. Şöyle avokadolarım da hazır. Ama bunu birazcık karıştırırken arkadaşlar e, ezmeye çalışacağım. Avokadolar zaten çok iyi olduğu için hemen ezilecektir. Birazcık ezeceğim.
Üç.
Evet, takoları aldım. Birazcık fazla şuraları kızardı ama ziyanı yok. Şimdi ilk olarak şunu bir değiştireyim. Çok özür dilerim. İlk olarak şöyle bir yoğurt arasına şöyle sürer gibi. Üzerine kıymamızdan koyuyorum. Şöyle bolcana. Üzerine salatadan koyuyorum. Kenarlardan döküldü ama olsun. Üzerine de avokadoyu şöyle. Ya avokado böyle herkesin sevmediği bir lezzet ama ben inanıyorum ki bu takoda e, Can bile çok sevecek. Şöyle kenarlardan toparlayarak şöyle tabağıma koyacağım. Bunları yan yana artık dizeceğiz. Güzel olacak. Evet, Can takoyu ilk defa tadacak. Keşke altına tabak alsaydım. Şöyle göstereyim.
Hmm.
Sırasının pek önemi yok.
Hmm.
Gerçekten mi? Bakın avokado sevmiyordu bu. Bu insanoğlu.
Hmm.
<laughs> Az önce çok kızdım da odası yine dağınıktı.
Çok güzel. Bayıldım.
Gerçekten.
Allah olmayanlara da taco versin.
<laughs> Hayatım dalga geçmiyorsun değil mi?
Çok güzel. Yok.
Aman aman. <laughs> Dıt. <laughs> Daha mı fazla yapayım o zaman?
Hı hı.
Yapayım mı daha fazla?
Çok güzel.
Avokado o zaman kalmadı aslında şu püreden. Hayatım yerler. Yerler seni yerler. Yerler seni ham yapar. Son gaz çalışmaları devam ederken şöyle bir siron yoğurtladım. İçli köftemiz var. Onları kızartacağım ve soframı göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel oldu. Yemek teyze de bu takımlarımı peçete. Sadece şunu yoktu yemek teyzede. İşte bunların yerine kadeh vardı biliyorsunuz.
Ki buna rağmen beğenilmemişti. Şimdi bakıyorum. Hakikaten o haftanın en şık, bakın dolu dolu demiyorum, hak yemeği sevmem. En şık masası da benimdi yani. Güzeldi. Neyse. Bir de yemek takımı beğenilmemişti kızlar. Şöyle göstereyim. Bernardo'nun yemek takımları bunlar. Ee, çorba, önden bir çorba yiyeceğiz. Ondan sonra çorba tabakları kaldıracağım ve çay faslına gireceğiz. Şimdi hava soğuk, dışarıdan geliyorlar, işte çalışıyor. İnsan bir sıcak çorba arıyor. Börek koydum, içli köfte, siron, takolar, sarma. Burada da e, birazcık revan, birazcık kabak. Bunların gerisi vardı, böyle tabakta şık dursun diye bunlara koydum. Ay SEVDA abla çok beğenecek.
Kral geliyor. Kraliçe geliyor.
Sen tut, ben karşılayacağım.
Boğazım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, korkuttun beni.
Anne nasıl oldu? <laughs> Ah, selam. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldin.
İnternette yalnız internetin yanında taşıyan kadın. Şimdi diyecekler ki kadının çantasını niye çalış şey karıştırdın?
Çekmiyor, çek.
Gözüktüğü için hemen böyle bir çekip alasım geldi. Buyurun.
Evlerinde lambaları yanıyor. Tasarrufa geçsen çok iyi olacak.
Gel sen gel. Gel gözünü kapat.
Ha, ay bak yine güzel bir şeyle.
Kapat.
Tamam hadi hadi.
Kapat. Ha.
Kapatıyorum.
Bak.
İpucu vereyim mi? Efsane.
Senin için. Senin için.
Vay ölem ben, ölem ben. Kurban olam ağzındaki dile ben, gelin dile ben. Sen çok şanslısın. Sen daha da şanslısın.
Vay.
Ama en şanslınız da benim. <laughs>
Beğendin mi abla?
Vallahi harikasın ya.
Vallahi çok uğraştım, yetiştirmeye çalıştım. Olduğu kadar.
Vallahi süpersin aşkım benim.
Bugün sen bizden değilsin, misafirsin.
<laughs> Aynen öyle. Bugün beni beni e, şımartmanız lazım.
Bugün sen misafirsin.
Öv beni, öv beni. <laughs> Hadi şimdi ellerimizi yıkayalım. Ondan sonra da oturalım.
Evet, sonra yemek.
Kestik.
Ay Allah.
Size bir şey söyleyeyim mi? Şu görüntü net en sevdiğim görüntüdür. Neden ama biliyor musunuz? Keyif yapmanın, böyle sofrada uzun uzun sohbetler etmiş olmanın görüntüsüdür. Ama hiç önemli değil, dağınıktı. İki dakikada hemen topluyorum. Şimdi tatlıları aldık. Yanımıza çayımızı da koyduk. Güzel sohbetlerimizi ediyoruz SEVDA ablamla.
Hem de nasıl?
Seneler doldurmuş gamzelerini, ama gözlerine dokunmamış yar. Evet, çok güzel, çok güzel bir şarkıdır.
Aynen abla, ağzına sağlık. Bu çok sevdiğim eski bir şarkı.
Evet, bir tane şarkıya karar verin. Sevda utanıyor, ben yapamıyorum.
Yaşanacak çok şey vardı. Gir. Aşkım.
Hayır ben yok, ses yok, ben nereye gireyim? Benliğimi benden aldı. Yaşanacak çok şey vardı.
Aa, senin gibi esmeleri bana esmeyi anlat. Havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar.
Kurbanın olan yapma. Yapma. Dediğiniz gibi burası. Çünkü Can Bey hiç toplama huyu yoktur.
Ayıp. Ayıptır be.
Ne ayıp? Ayıp, ayıp sensin.
Ayıptır be.
<laughs> Evet arkadaşlar, çok güzel bir akşamdı bizler için. Sevda ablanın enerjisi yeter zaten. Ee, bizlere moral, motivasyon, enerji vermesi için. Şimdi onları yoğunladık. Evi bir kat topladım. Yani anneannemden alışkanlık ne olursa olsun oturamıyorum mesela. Çay içmiyor, hani herkesin çayını veriyorum. Ben çay içmeye oturana kadar o mutfaktaki bütün işlerim bitecek. Makinemi bile yerleştirdim. Bulaşığı elimde yıkadım. Makine doluydu çünkü. Ee, ben bulaşığı bitirdim. Makine bitti yani. Ee, hem yıkadım işte. Nerede hayatım biter? Şurada. Ee, artık iki üç gün boyunca kafamın eti şişebilir.
Anneye emanet.
Perşembe günü de davet ettim Sevda ablaları.
İyi yaptın.
Dedim güzel bir fırında çinekop levrek falan yaparız. Güzel bir de çorbamızı içeriz. Hem Sevda ablayla yürütmeye çalıştığımız minik bir e, işlem var. Onlar hakkında konuşuyoruz. Hem iş yeri bana çok yakın. Yiğit okuldan çıkıp geliyor. Sevda abla atlıyor. Çalışan kadın eve gidip yemek yapıp işte e, sofrayı toplayıp falan derken zor oluyor. E, ben de özlüyorum. Annem yok. Annemi yad ediyoruz. Haydi o zaman videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim mi?
Edelim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.